Merhaba, şu ana kadar çekilmiş bence en kaliteli M S Ö videosunu çekeceğim. En kaliteli M S Ö yorum videomu çekeceğim. Yani bütün M S Ö'leri çözmüş bir insan olarak ve iki bin yirmi beş M S Ö'süne göz atmış bir insan olarak şunu söyleyebilirim ki bence M S Ö'nün belli bir pattern'ı var. Yani belli bir hareket şeması, belli bir mantığı ve belli bir sistemi var. Ve bunu her sene yapıyorlar. iki bin on sekizde, iki bin on dokuzda, iki bin yirmide, iki bin yirmi birde fark etmez. Sınavdan bağımsız olarak ben hepsini çözmüş bir insan olarak ve iki bin yirmi beşe göz gezdirmiş olarak şimdi size o pattern'ı açıklayacağım ve bence içinizi birazcık rahatlatacağım. Bu kanalda çok rastlamadığınız bir içerik türü. Yani içinizin niye rahatlaması lazım ki? Aslında rahatlamaması. Ben çok rahatlatan bir insan değilim. Ama ben geçen sene bu konuda çok sıkıntı çekmiş. Yani çok subjektif baktığım için olaylara çok sıkıntı çekmiş. Ama artık objektif bir bakış açısıyla baktığımda bazı şeyleri anlayabildiğim için, sizin bakış açınız buysa ben böyle baktığım için daha farklı şeyler görebiliyorum. Neyse, konudan bahsedeyim. Abi şimdi çıktınız mesela sınavdan. Bazı yerlerde zorlandınız değil mi? Yani zor geldi sınav size teknik olarak. İyi bir öğrenci olduğunuzu düşünelim. İyi bir öğrenci kastım doksandan yüz net yapıyorsunuz T Y T'de ya da yüz üstü yapıyorsunuz. Ama sınava girdiniz, beklediğinizi alamadınız. Fakat sizden daha vasat durumdaki bir arkadaşınız ya da bir tanıdığınız sınava girdi ve çıktı, dedi ki abi inanılmaz kolaydı. Kolaydı abi. Bu sınavı nasıl yapamadın? Arka plandaki olay şu. O seksen net yaptı. Bakın ben burada kimseyi aşağılamıyorum. Ben sadece örnek veriyorum. O seksen net yaptı ama sen yüz net yaptın. Zar zor. Şimdi e, arka planda bu adam kolay diyecek. Bunun kolay demesinin sebebini söyleyeceğim. Çünkü M S Ö gerçekten şöyle bir sınav. T Y T'den biraz farklı olarak M S Ö'de doksan net yapmanın zorluğu, örnek vereyim iki x ise, bakın matematiksel olarak gidiyorum. Bence yüz net yapmanın zorluğu kesinlikle beş x ya da altı x. Yani o aradaki on net nasıl olabilir abi yani? Arada on net var sadece. Bu kadar zor olamaz. Hayır abi, zor olabilir. Çünkü M S Ö'de gerçekten belli bir soru sayısı, belli bir sorular aşırı kolaylar abi zaten. Yani aşırı kolaylar. Ya da kolaylar. Yani herkesin aslında bir nevi çözebileceği tarz sorular. Az çok Y K S hop düşüyordu. Az çok Y K S çalışan herkesin çözebileceği tarz sorular zaten bunlar. Ve ben bunu her yerde görüyorum. iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. yirmi üçten çıktım, herkes kolay diyor. yirmi dörtten çıktım, herkes kolay diyor. Ama on binin, yani yüz net yapan sadece on üç bin kişi var. on dört bin kişi var. altı yüz yirmi bin, altı yüz elli bin kişide sadece on üç bin kişi var. Sayıya bak abi. Sayıya bak. yüzde iki. yüzde iki. Yani sınavın sadece yüzde ikisi üç basamaklı bir net yapabilmiş. Bu kolay bir sınav mı oluyor sizce? Hayır tabii ki de abi. Hayır. Ama doksan net yapan kişi sayısına baktığımızda geçen sene herhalde elli üç bin mi doksan net? Yanlış hatırlamıyorsam altmış bin falandı. Bakın arada yüz ile doksan net arasında sıkışmış elli bin kişi var arkadaşlar. İşte bu aslında benim birazcık hipotezimi doğruluyor. Ben burada bence haklıyım. Sınavın sizi zorlamasının, yüz net yapan kişiyi zorlamasının sebebi, yani yüz net yapan kişinin aklında zor kalmasının sebebi sınavın belli başlı sorular gerçekten zor çünkü. Belli başlı sorular gerçekten sizi zorluyor. Şimdi iyi bir öğrenciysen kendine dürüst ol. O sınava girdiğinde her soru mu seni zorladı? Hayır. Yani bir panik atak krizi geçirmediysen her soru seni zorlamadı. Bazı sorular zorladı. Ama sen zor sorular, ki gerçekten zor sorular var, ki gerçekten zaman kaybettirici sorular var. Bazı zaman kaybettirici sorular, mesela benzinlik sorusu bence zordu.
Bazı zaman kaybettirici sorularda gerçekten vakit kaybettiğin ve o strese düştüğün için, onu çözemediğin zaman zor olduğu için ve senin hedefin zaten yüz net yapmak olduğu için ve e, yüz net üstü yapmak olduğu için o stres seni bitirmeye başladı. Ve sen daha da zorlanmaya başladın. İşte sınavın zorluğu burada artıyor. M S Ö yüksek net yapmak için aşırı zor bir sınav zaten. Yani M S Ö'nün zaten zor olması lazım bu konuda. Herkes yüz üstü yapamamalı zaten. Ama seksen net yapan insan için bir tık daha kolay bir sınav. Yani burada aradaki farkı anlamanızı istiyorum. Sınavdan çıkıp da kolay diyen insanlar genellikle zaten orta zor soruları çözmediler. Sadece ortalamanın altı ya da ortalama soruları anca çözüp çıktılar zaten. Ama sen ortalama ya da ortalama zaten sen onun çözdüğü soruları çözdün. Sen ortalama zor ya da zor sorularda zaten vakit harcayıp onlarla boğuştuğun için ve o sorular gerçekten zor olduğu için senin aklında bu sınav zor olarak kaldı. Onun aklında ise kolay olarak kaldı. Ve sonuçlar açıklanıncaya kadar sen diyeceksin ki bu gerizekalı bile kolay diyorsa ben ne yaptım acaba? Hani bunu yapmamam lazım ama bu çok normal. Çünkü bu sınavlar gerçekten bir yerde bunun için tasarlanıyor. Her zaman her şeyi çözemeyeceksin. Sen en iyisi olmadığı müddetçe bu sınavda her türlü zorlanacaksın. Zaten bu sınavın amacı bu. Sana bu yüzden zor yapılıyor. O yüzden doksan ve yüz net arasında elli bin kişi var. O yüzden işte abi. Çünkü zor. O otuz soru, kalan otuz soru ya orta zor ya da zora yakın ya da zor. Ya o yüzden bu kadar çok kişi buralarda yığılıyor zaten. Anlıyor musun ne demek istediğimi? O yüzden bu insanlara inanma. Yani belki bir arkadaşım, belki tanıdığım biridir. Böyle çıkıp da abi çok kolaydı, yok şöyleydi, yok böyleydi. Sizden daha vasat sonucu olduğunu bildiğiniz zaman böyle saçma sapan insanları dinlemeyin. Siz, sizi gerçekten zorlayan ki fark etmişsindir. Bazı matematikte bazı yerler kolaydır. Soruların bazı kolay. Geometri mesela zordur. Bazı problemler zordur. İşte hissediyorsun onu. Kendine bir dürüst ol. Sen bütün sınavda mı zorlandın? Bütün sınavda zorlandığını sanmıyorum iyi bir öğrenciysen. Sınavın belli kısımlarında mı zorlandın? İşte o zorlandığın belli kısımları not alarak onlara çalışmaya çalış. Şu an psikolojini sikme. Bak ben benim en büyük hatam bu. Objektif bakamadım ben. Kendi senemde objektif bakamadım. Abi o kadar kişi iyi yapmış doksan. Ya sana ne abi? Sen yüz net yaptıysan sana ne arka kalan doksan kişinin elli bin yapması ya? Sana ne abi? Seni ilgilendirmez. Sen o kişileri geçmişsin. Daha fazla sen çalışman lazım. Abi bu kadar yığılma olacaksa falan bunu düşünerek hiçbir yere varamayacaksın. Bunları düşünmeden önüne bak ve dediklerimi dinle. Ben tecrübeli bir insanım çünkü. Ben kendi dediğimin doğru olduğuna da inanıyorum. Doğru olmasa bile ben doğru olduğuna inanıyorum ki ben gözlemlerim bunu işaret ediyor. Bütün M S Ö'lerin amacı bu, pattern'ı bu abi. Bir yerde tabii ki de zor sorular olacak. Kolay, herkese kolay soru, herkes yüz yirmi net yapsın o zaman. O yüzden diyorum ki sakın bu yüzden psikolojini bozma. Otur çalışmaya devam et. O zorlandığın yerlere, hatan olduğu yerlere bak. Bu insanları da dinleme. Doğru olsalar bile dinleme. Sınav çok kolay olmuşsa da dinleme. Dinleme. Sakın dinleme ve dediklerimi aklından çıkarma. Eğer iyi bir öğrenciysen dediklerimi sakın aklından çıkarma. Hadi görüşürüz.